Ulaştırma Bakanı Abdulkadir Uraloğlu, Türksat 7A için de hazırlıkların başladığını duyurdu. Uraloğlu, Türkiye'nin uzay projelerinde daha güçlü bir konuma yükseldiğini söyledi.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdulkadir Uraloğlu, Türksat 6A'nın hizmete alınmasının ardından Türksat 7A çalışmalarının başladığını duyurdu.
Yine geçen yıl Türksat 6A'mızı uyduya gönderdik. Bu sene de hizmete almıştık. Böylece bir hayali daha gerçeğe ulaştırmış olduk ve sırada da 7A var. Onun çalışmalarına da başlıyoruz. Yerli ve milli mühendislerimizle inşallah bunu da gerçekleştireceğiz.
Uraloğlu yeni uydunun yerli ve milli mühendislerle geliştirileceğini belirterek Türkiye yüzyılını uzayda da taçlandıracağız, verdiğimiz sözü tutacağız dedi.
Yine siber olaylarda USOM kanalıyla, onun etkisiyle rol model ülke haline geldik. E-Devlet uygulamalarında Avrupa'da ve dünyada gerçekten iyi bir sıraya geldik. Avrupa'da ilk 10 içerisindeyiz.
Bakan, Türkiye'nin uzay alanında artık üreten, iz bırakan ve söz sahibi bir ülke olduğunu vurguladı. Ayrıca mobil ve geniş bant abone sayısının 97 milyona, fiber altyapı uzunluğunun ise 638 bin kilometreye ulaştığını açıkladı.
Haberleşme alanında da çok önemli hamleler imza attık. Mobil ve geniş bantta 97 milyon abone sayısına ulaştık. Fiber altyapımız 638 kilometreye ulaştı.